Ee, sizdeyim başkanım, buyurun.
Sonuçta hepimiz bir konutta oturuyoruz. Bir apartman yönetim, yönetimimiz var ya da bir site yönetimimiz var. Bununla ilgili sorunlar yaşıyoruz. Bu sorunları biz çözüm önerileri getiriyoruz. İşte komşu hukukunun tekrar canlanmasını istiyoruz. Kastımız bu. Sorunları çözebilecek kabiliyetteyiz. Bu konuda uzman arkadaşlarımız var. Hesap uzmanları, mali müşavirler, hukukçular ve site yöneticileri arkadaşlar. Karma yapılar da var tabii bunun içerisinde. Dediğim gibi konut yönetim hizmetleri kapsamında nitelikli insan gücü için biz varız. Arkadaşlarımızı, yani yönetici arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Bizim sosyal medya sayfamız, bir WhatsApp kanalımız var. Buradan geçmişe dönük bütün belge dokümanları tarayabilirler. Instagram sayfamız var. Ee, Telegram sayfamız var. N sayfamız var. X sayfamız var. Ee, TikTok sayfamız var. Hepsinden takip edebilirler. Facebook sayfamız da mevcut.
Ee, yöneticilerin eğitim almasına da destek sağlıyorsunuz anladığım kadarıyla belediye üzerinden.
Ee, şöyle dört aşamalı bu işin gerçeği. Bir, e, üniversitelerle işbirliği içerisindeyiz. E, onlar da apartman ve site yönetici sertifika programları var. Bunlara katılmalarını söylüyoruz. İkincisi, özel yazılım firmaları var. Bunların açmış olduğu kurslar var. E-Devlet bağlantılı. Bunlara katılmalarını söylüyoruz. Üç, halk eğitim merkezlerinin açmış olduğu kurslar var. Bu kurslara katılmalarını istiyoruz. Dördüncüsü de e, <clears throat> yerel belediyelerin ya da büyükşehir belediyelerinin açmış olduğu kurslar var. Bu kurslara katılmalarını istiyoruz. Açılmayan yerlerde kurs açılmasını talep ediyoruz. Aynı zamanda meslek, çıraklık meslek okullarıyla da işbirliği içerisinde. Çünkü bizim esas insan kaynağımız e, çıraklık eğitim merkezi ve meslek liseleri. Meslek liselerinin yaygınlaşmasını önemsiyoruz bu manada.